Vay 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 Michael. Burası bayağı bir değişmiş ya. Resmen yabancılaştım.
Bir şey yapmadım. Yani daha doğrusu yapamadım. Şalterlerin yerini falan bilmiyorum, o yüzden böyle.
Arkadaydı.
Şunun tatlılığına, samimiyetine baksana ya. On numara beş yıldız.
Ne konuşacaktım ben de?
Ee, çadırda bana söylediğin şeyler vardı ya.
Evet.
Ben biraz düşündüm. Şuna bak ya. Mor giymiş. En sevdiğim renk olduğunu biliyor sanki. Zevkler ve renkler okeydir. Tişörtün güzel.
Ha. Ben de severim rengi. Açayı oynamaz. Islak aldım, gömer miyiz?
Şu kibarlık, şu kendine güven, seçkin damak tadı. Böylesini nereden bulacaksın Deniz? Birkaç tane vururum ya.
Ha, bir de bak. Gazoz var. Ayran var. Bir de sen seversin diye atom aldım.
Ne sevdiğimi de bilirmiş ya Rabbim. Gözlemci, empatik, çoktan seçmeli.
Michael, Aliyuk. <laughs>
Gerçekten çok eğleniyoruz.
Ne söyleyecektim ben?
Seninle, seninle bir şeyler denemek için birçok nedenim var aslında.
Kaç tane?
Dokuz.
Tam puan alamamışım yani.
Dokuz tane doğru var. Bir tane de yanlış var. Ama senin değil. Bütün doğruları götürüyor.
Ya öyle saçma bir sistem mi olur ya? Ya dokuz tane doğrunun hiç hatırı yok mu? Hem sen bir yanlışı söylesene bana, belki doğrudur.
Denemeye çalıştım. Ama olmuyor. Ben sana aşık değilim.